Daikin. Havalar sizi hiç terletmesin.
Ekranları başındaki herkese merhaba sevgili seyirciler. Euro bölgesi krizi dalga dalga bütün Avrupa'ya yayılıyor. Kriz öyle büyük boyutlara uzandı ki yüz yıldır devam eden Nobel ödüllerinin bütçesini bile zorladı. Nobel ödüllerinin daha küçük bütçeli olarak yapılacağı açıklandı. Euro bölgesinde Yunanistan, İrlanda ve Portekiz'in ardından İspanya borç krizi nedeniyle ortaklarına el açan dördüncü ülke oldu. Euro bölgesi Maliye Bakanları acil sermayeye ihtiyaç olan İspanya'ya yüz milyar euro kredi verme kararı aldı. Sırada İtalya mı var? Finans piyasalarından borçlanmak için yüksek faiz ödeyen İtalya'nın gelecek aylarda Avrupa Birliği'nden yardım isteyebileceği belirtiliyor. Ekopazar ekibi bu hafta iki yılda bir düzenlenen Ankomak Fuarı'ndaydı. Bu yıl on birincisi düzenlenen Ekovitrin Yılın Starlar Ödülleri Pendik Green Park Otel'de düzenlenen muhteşem bir törenle sahiplerini buldu. Ekopazar başlıyor ama önce bu haftanın konu başlıklarına hep birlikte göz atalım.
Ekopazar bu haftada ekonomi dünyasının nabzını tutmaya devam ediyor. Ekovitrin dergisi okuyucularının belirlediği Yılın Starları ödülleri muhteşem bir törenle sahiplerini buldu. Yılın Starları ödüllerini Yılın Bakanı Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın elinden aldı. Uluslararası Diplomasi Onur Ödülü, İslam Teşkilatı Genel Sekreteri Profesör Doktor Ekmelettin İhsanoğlu'na verildi. Siyaset ve iş dünyasında yılın starları mutluluğunu Ekopazar'a aktardı. Ankomak iki bin on iki Uluslararası İş Makineleri Fuarı sektörde bu yılda trendleri belirledi. Ankomak Fuarı'nda Hidrokon standındaki dev vinçler ilgi odağı oldu. Krismak Makine, Ankomak iki bin on ikide tek makineyle dev hazır beton santrali kurdu. Geri dönüşüm, çevre teknolojileri ve atık yönetimi fuarına ekolojik enerji damgasını vurdu. Medical Park İzmir, Ege'nin sağlık merkezi olmaya kararlı. Yurt dışındaki Türk girişimcilerin inanılmaz başarı öyküsü. Türk sanayisinin dev çınarlarından Ülker Bisküvi'nin kurucusu Sabri Ülker son yolculuğuna uğurlandı. Ekopazar başlıyor.
Sevgili seyirciler, artık geleneksel hale gelen Yılın Starları ödülleri bu yılda sahiplerini buldu. Pendik Green Park Otel'de düzenlenen Yılın Starları ödül töreninde Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Profesör Doktor Ekmelettin İhsanoğlu, iş, siyaset ve sanat dünyasından pek çok isim bir araya geldi. Şimdi sizleri o geceye götürüyoruz.
Ekovitrin Yılın Starları ödül töreninde yurt içi ve yurt dışından siyaset, bürokrasi ve iş dünyasının önemli isimleri bir araya geldi. The Green Park, Pendik Otel'de saat on dokuzda başlayan ödül töreni yoğun bir katılımla gerçekleşti. Ekovitrin Medya Grubu Yönetim Kurulu'nun ev sahipliği yaptığı törende Yılın Starları ödüllerini Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın elinden aldı.
Hoş geldiniz diyorum Sayın Bakanım, Sayın İhsanoğlu, yurt dışından sayın konuklarımız ve çok değerli iş adamlarımız. Ekovitrin bu üç arkadaş, üç gazeteci, gazetecilikten başka işi olmayan üç gazeteci. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri beraberiz. A T V'de ve T R T'de iki kanalda program yapıyoruz ve on üç yıldan bu yana da Ekovitrin dergisini yayınlıyoruz. Ekovitrin dergimizi çok şükür yüz ellinci sayısına ulaştırdık. Tamamen bağımsız bir medya grubuyuz. Tabii ki biz bir, e, büyük bir sermaye grubu değiliz, biz bir KOBİ'yiz ama bizim sermayemiz gazeteciliğimiz ve itibarımız. Hepinize hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Sözü Sayın Bakanımıza bırakıyoruz.
Kamuran Bey'e ve onun değerli çalışma arkadaşlarına ben de içtenlikle çok teşekkür ederim. Her şeyden önce bizim haberimiz olmadan bizi bir sınava sokmuşlar. Şükürler olsun ki halkımız, milletimiz gereken ilgiyi, desteği göstermiş. Hepimiz kendi alanlarımızda karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Marifet iltifata tabidir, iltifatsız meta zayidir diye bir söz var. Bir iltifata mazhar olduk. Ben hepinize minnetlerimi sunmak istiyorum. Ödül alanlar safında bulunmak benim için bir büyük onur. Ee, bunu bu akşam ödüle layık görülen bütün arkadaşlarım adına ifade etmek istiyorum. Ee, bu organizasyonu düzenleyen, emek veren ve e, bir biçimde katılıp bizim emeğimizi değerlendiren arkadaşlarıma, e, birlikte çalıştığımız bütün arkadaşlarımız adına, çünkü biz bir anlamda o arkadaşlarımızın ortak emeğini, ki onların da birçokları burada, turizm ve kültür dünyasının, e, yayın dünyasının değerli temsilcileri var aramızda. Hepsinin emeğini biz kişisel olarak temsil ediyoruz. Hepsinin adına içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim haberim olmadan bir yarışmaya katılmışız. Ekovitrin'in okuyucuları böyle bir değerlendirme yapmışlar. Kuşkusuz e, E, aynı yarışma içinde ismi geçen arkadaşlarım da benden daha başarılı işler yaptılar. Ama galiba bizim taraftarlarımız <laughs> biraz daha atik davranmışlar. Ben Ekovitrin'e, okuyucularına, bütün milletimize çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte, milletle e, birlikte, millet için güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. iki bin on bir çok başarılı, özel bir yıldı. İnşallah iki bin on ikide iyi bir yıl olacak.
Töreni gecemizin onur konuğu olan İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Sayın Profesör Doktor Ekmelettin İhsanoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Her şeyden önce Ekovitrin dergisine, yöneticilerine ve iki yüz elli bin okuruna teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten bu, bu sürprizdi. Bu iki yüz elli bir bin insanın böyle bir değerlendirmeye katılmış olması çok önemli bir husustur ve benim için büyük bir şereftir. Ben bu e, ödülü kabul ederken dünyanın her tarafında benimle beraber çalışan çok sayıdaki değerli diplomatlar, akademisyenler ve yardımcılarla beraber onların adını alıyorum. Beni böyle bir ödüle layık gördükleri için çok mutluyum. Ben bu ödülü benimle çalışan çok sayıda diplomata, akademisyene ve yardımcılarıma borçluyum. Eğer İslam İşbirliği Teşkilatı bugün e, Birleşmiş Milletler'den sonra ikinci büyük teşkilat ve en sırf hacim bakımından, üye sayıları bakımından değil, aynı zamanda da müessiriyet bakımından, etkinlik bakımından Afganistan'dan Gazze'ye, Gazze'den e, Somali'ye, Somali'den Myanmar'a, Myanmar'dan e, Filipinlerin güneyine, ondan sonra İslamofobiya meselelerine, bunlarla mücadele etmede başarı göstermişse bu çalışanların benim yanım beraber çalışan birçok sayıdaki diplomat, akademisyen ve değişik yardımcılarımızın e, Cidde'de, İstanbul'da, Ankara'da, New York'ta, Brüksel'de, Cenevre'de, Bağdat'ta, Kabil'de bulunan ofislerimizde, Mogadişu'da bulunan ofisimizde, ofislerimizde çalışan arkadaşlarım borçluyum. Onun için Ekovitrin'e çok müteşekkir.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in eşleri Sayın Mehriban Aliyeva yılın First Lady'si seçildi.
Bizim üçün böyük bir qürurdur ki, bugün İstanbulda ölkəmizin birinci xanımına onur ödülü verilir. Təbii ki, bu xəbəri biz eşidəndə bütün azərbaycanlılar kimi hər birimiz qürur hissi keçirtdik.
Türkiye'nin tekstil ve enerji devi Sanko Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Konukoğlu.
Güzel bir şey, yani bizim için gurur verici bir şey. Seçen arkadaşların hepsine teşekkür ederiz. Tabii bunun e, ana nedeni bir tane Türkiye'de çok çalışmak, sanayi bir an daha öne çıkartmak gibi e, uğraşımız var. Bu da bize çok duygulandırıyor. Bu, bu gibi ödüller insana şevk veriyor.
Sırada yılın girişimcisi ödülümüz var. İstanbul Aydın Üniversitesi kurucusu ve mütevelli heyet başkanı Doktor Mustafa Aydın.
Ekovitrin her yıl e, bu benzeri çalışma yapıyor değişik alanlarda, siyaset alanında. Özellikle yurt dışında yatırım yapan e, Türk iş adamları hakkında, ülkemizdeki üniversiteler hakkında, girişimciler hakkında böyle bir e, yarışma yaparak, böyle bir girişimde bulunarak gerçekten e, Türk girişimcisine destek verdiği, teşvik ettiği için gerçekten şükranlarımı sunuyorum.
Türkiye'de yılın markası seçilen Merinos.
Tabii ki böyle bir organizasyonu yaptığı için Ekovitrin dergisine teşekkür ediyoruz. Bu oylarla ol, alınmış bir ödül oluyor. Ee, onun için tüm halkımıza burada teşekkür ediyoruz.
Yılın Üniversitesi Kocaeli Üniversitesi.
Çok teşekkür ediyoruz bizi seçenlere, Ekovitrin'e çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel organizasyonu, ince düşüncesi, üniversiteleri böyle bir kapsamın içine katması, son derece mutluyuz.
Yılın Genç İş Adamı Karkim Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Ümit Yaşar Karakaya.
Efendim bir kere şahane bir organizasyon. Öncelikle emeği geçen herkese e, bu organizasyon için teşekkür ediyorum. E, bizi aday gösteren, e, buna layık gören e, ve seçilip buraya gelmemizi sağlayan herkese teker teker ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizim için çok mutlu bir gün, çok gurur duyduğumuz bir gün. E, umarım buna layık olmak için bundan sonra da en iyi şekilde çalışmaya devam edip önümüzdeki yıllarda da e, bu ödüllere talip olmak için uğraşacağız.
Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Süleyman Çetinsaya'nın yaptığı Artaş İnşaat Avrupa konutlarıyla sektörde bir marka haline geldi. Sayın Gökhan Çetinsaya'yı sahneye davet ediyoruz. Yılın bürokratı Sayın Osman Tural.
Marifetin iltifata tabi olduğu gerçeğinin e, hazını yaşıyoruz. Ancak ben ifade etmek istediğim şey şu. E, hiçbir kurumda tek başına hiçbir kişinin böyle bir ödülü hak etmediğini düşünüyorum. Biz otuz yedi bin P T T çalışanı olarak bu ödülü e, hepimizin beraber hak ettiğini e, düşünüyorum.
Yılın Starları anketi sonucunda Devlet Hava Meydanları İşletmesi yılın kamu kuruluşu seçildi ve ödülü almak üzere Sayın Orhan Birdal'ı sahneye davet ediyorum.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü ülkemizde havacılığın gelişmesinde büyük rol oynayan bir kamu kurumu. E, bu kurumun vatandaşlarımız tarafından da hizmetlerinin takdir edilmesi, bu takdirin bir neticesi de e, oy verilerek yılın kamu kuruluşu seçilmesi gerçekten bizi mutlu etti. Mutlu ettiği gibi sorumluluğumuzu da artırdı.
Ekovitrin okuyucuları Sayın Ahmet Çalık'ı Türk Cumhuriyetlerinde yılın başarılı iş adamı olarak seçti.
Ekovitrin e, okuyucularına teşekkür ediyorum. iki yüz elli binin üzerinde e, katılımcıyla on birincisi verilen Yılın Starı ödüllerinde Sayın Ahmet Çalık'ın e, Türk Cumhuriyetlerinde başarılı iş insanı olarak seçilmesinden çok gurur duyduk, onurlandık.
Ve sıradaki ödülümüz yılın iş adamı. Ekovitrin okuyucuları yılın iş adamı olarak Sayın Eray Kapıcıoğlu'nu seçmişlerdi efendim. Ödüllerini almak üzere Dünya Göz Genel Müdürü Sayın Adem Esgün'ü davet ediyorum. Almanya'da yılın iş adamı seçilen Deva E G Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Güner Çakıroğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Şu anda konuşamayacak bir durumdayım. Gerçekten o kadar çok sevinçliyim ve heyecanlıyım. Ama bu ödülleri biz alıyoruz ama daha hizmetlerimizi daha artırmak, ileriye yönelik daha güzel şeyler yapmak. Bize bunu layık gören arkadaşlarımıza, bize gerçekten destek olan bütün çalışan elemanlarımıza, bu durumda bize destek veren bütün Almanya'daki üyelerimize çok teşekkür ediyorum.
Yılın şirketi Ağaoğlu Şirketler Grubu. Ödülünü almak üzere Ağaoğlu İletişim Direktörü Sayın Uğur Ünal'ı davet ediyorum. Yılın başarılı iş adamı seçilen Taha Dış Ticaret'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emin Taha'yı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ekovitrin dergisinin yapmış olduğu çalışma örnek bir çalışmadır. Ekovitrin dergisinin yöneticilerine ve okuyucularına hakikaten ben canı gönülden tebrik ediyorum. Çünkü e, iş adamlarını çalıştıkları sektörlerde daha yükseğe, daha iyiye e, bizi motive etmiş oldular. Ve e, bu e, yapmış oldukları çalışmanın içerisini de çok beğendim. E, çok titizlikle bir seçim ve seçme e, yolunu seçtiler. Ki Türkiye'de e, bunun bir benzeri yoktur. Hemen hemen e, bütün bölgeye bir örnek teşkil edecek bir çalışmadır.
Amerika kıtasında yılın iş adamı. Kanada'dan bir başarı öyküsü var aslında sırada. Sayın Bekir Elmaağaçlı.
Ödüle layık görüldüklerinden dolayı e, çok gurur duyuyorum. E, hepsine çok teşekkür ederim. E, yani kelimelerle <laughs> anlatmak biraz zor. E, çok yani çok sevindim. E, bu şirketimiz tabii ki benim aynı zamanda e, erkek kardeşim e, Cengiz ve kız kardeşim Berin. Onların da çok emekleri geçti. Hepimize e, verilen bir ödül. E, yeniden herkese çok teşekkür ederiz.
Ve sıradaki ödülümüz Yılın Belediye Başkanı. Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Ekovitrin okuyucuları tarafından Yılın Belediye Başkanı seçildi. Ve şimdi ödülünü almak üzere Şişli Belediyesi Başkan Yardımcısı Sayın Monik İpekel'i sahneye davet ediyorum.
Bir kere bu ödülü mutlaka kendisi almak istiyordu. Ancak biliyorsunuz İstanbul'un bazı trafik koşulları ve bazı program koşulları yüzünden onun yerine ben başkan yardımcısı olarak ödülü almaya geldim. Ee, çok heyecanlı, çok memnun.
Özel havacılık sektöründe yılın şirketi ödülü. T A V Havalimanları Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Erdoğan şu anda ödülünü alıyor efendim.
Bu ödül bizim üzerimizdeki çalışma azmimizi arttırıyor. Büyük gurur alıyoruz bundan. Ben kırk iki bin çalışanımız adına bu ödülü aldım. Çok mutluyuz. Bu ödüller çalışan insanlara, çalışan şirketlere adeta bir kamçı vazifesi görüyor. Çok teşekkür ediyoruz bizi layık görenlere. E, bu bir yerde de e, şirketlerin, çalışanların e, karnesi gibi. Çok teşekkür ediyoruz.
TOBB anketimiz sonucunda yılın meslek örgütü seçildi. Ödül almak üzere D E İK Genel Sekreteri Sayın Bahrican Çalıcıoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Sınırlar Eğitimle Birleşiyor projesi Ekovitrin Yılın Starları anketi sonucunda Yılın Sosyal Sorumluluk Projesi seçildi. Horizon Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Gültekin ve İstanbul Milli Eğitim Müdürü Sayın Doktor Muammer Yıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Başarı fark edilir ve ödüllendirilirse başarıdır. Biz de bu sosyal sorumluluk projesinde başarılı öğrencilerimizi hedeflen, e, ödüllendirmeye hedeflemiştik. Fakat Horizon olarak ve Milli Eğitim Müdürlüğü'yle yapmış olduğumuz bu sosyal sorumluluk projesinde başarının fark edilip bizlerin de ödüllendirilmiş olması bize, bize onur verdi. Bu organizasyonu yapan e, Ekovitrin Dergisi yöneticilerine ve oy veren tüm okuyuculara ben buradan derin teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz böyle bir projede bir kere çocuklarımızın yurt dışı ile temas kurmaları ve gerçekten insana dokunma anlamında E, sanıyorum ki bu reyi kullanırken, oy verirken insanlar bunu gözetmişler. Bence de en doğrusunu yapmışlar. Bu açıdan Horizon firmasına insana e, yatırım yaptıkları için ve e, bize oy verenler de bunu gördükleri için onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca Ekovitrin'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir projeyi açığa çıkardığı için, böyle bir ödülü töreninde e, bunu e, kıymetli, değerli buldukları için.
Turizm sektöründe yılın şirketi The Green Park Oteller Zinciri Sayın Adil Üstündağ'a davet ediyorum.
Az önce içeride Sayın Bakan dedi ki eğer yatırımlar devam etmezse bu ödülü geri alacağım dedi. E, yatırımlar devam edecek mi efendim?
Tabii ki edecek. Sayın Bakanım benim orada e, sağ olsun ödül töreninde de ödülümüzü kendisi verdi. Benim Gaziantep'te bir otel ivedilikle yapmamı istiyor. Diyarbakır'daki oteli bitirdiğim için teşekkür etti. Ankara'ya çok hızlı devam etmemi istedi. Burası bildiğiniz gibi işte Türkiye'nin en büyük kongre merkezi. elli beş salon var. on bin kişiyi ağırlayabiliyorum. Ee, Demre'ye bir yatırım yapmamı istedi. Demre çok bakir bir yer biliyorsunuz. Antalya'ya değil de Demre'ye bir yatırım yapmamızı istiyor. Berlin'de inşallah bir yatırımımız olacak. Sayın Bakanım haklı olarak espri, biraz da ciddi, bu yatırımlara devam edeceksin yoksa ödülünü geri alacağım dedi.
Mobilya sektöründe yılın şirketi ödülü. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Davut Doğan'ın yaptığı Doğutaş kırkıncı yılını kutluyor. Ve bu ödülü almak üzere Doğutaş Yönetim Kurulu üyesi Sayın Doğan Türkmen'i davet ediyorum.
Öncelikle Ekovitrin'e ve Ekovitrin okuyucularına gerçekten teşekkür ediyoruz. Bizi böyle bir onurlu bir ödüle layık gördükleri için çok mutluyuz tabii her şeyden önce markamız açısından. Tabii bu tür ödüller özellikle okuyucu kitlesi tarafından seçilmiş olmamız bizim çok daha markamıza karşı çok daha heyecanlı bir şekilde çalışmamız, çok daha emek vermemiz gerektiğini gösteriyor. Tabii ki bu bir başlangıç veyahut da bundan sonraki devamlılığı daha aynı heyecanla, hırsla devam edecektir.
Yılın ihracatçısı kategorisinde Kayserili H E S Kablo ipi göğüsledi efendim.
Öncelikle bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Ben firmam adına bu gece buraya katılmaktan ayrıca çok mutluyum. İhracat tabii ki önemli bir konu ülkemiz açısından. Dış ticaret açığının ne kadar azalabilmesi adına mümkün olan her türlü gayreti gösteriyoruz.
Yurt dışında yılın yöneticisi seçilen bir ismi sahneye davet edeceğiz. Bu isim Sayın Erkan Türkoğlu. Türkoğlu Almanya'da Pita Metros Grup, Türkiye Gıda ve Sanpipi'de Avrupa şirketlerinin C E O'luğunu yapıyor.
Çok mutluyum. Tabii ki e, bu ödülü almak çok kolay değildir. Mutlaka e, bize oy verenler, bizi tanıyanlar, bilenler, yapmış olduğumuz çalışmaları bilenler bu konuda bize destek olmuşlardır. Herkese teşekkür ediyorum. Ekovitrin dergisine de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Uzak Doğu'da yılın başarılı iş adamı. Hüsnü Özyeğin Uzak Doğu'da yılın başarılı iş adamı seçildi. Ödülünü almak üzere FIBA Holding İnsan Kaynakları Müdürü Sayın Hamdi Aydın'ı sahneye davet ediyorum efendim. Sıra Yılın KOBİ'si ödülünde. ProLift Asansör Yılın Starları anketinde Yılın KOBİ'si seçildi.
Çalışmalarımızdan dolayı e, Ekovitrin e, dergisi okuyuculara bizi bu ödüle layık gördükleri için çok teşekkür ediyoruz.
Toplumda deprem dede diye tanınan Profesör Doktor Ahmet Mete Işıkara, toplumun deprem riskine karşı aydınlatılması, eğitilmesi ve depreme karşı alınacak önlemler konusunda adeta bir nefer gibi çalıştı.
Beni çok mutlu etti. Şimdi biz gönül insanıyız. Şimdi ben size bir rakamlar söyleyeceğim. Bir müdürken tüm Türkiye'yi dolaştım. yetmiş yedi il. Sonra derneğim ve Yerel Gündem yirmi bir ile bir daha Türkiye'yi dolaştım. yetmiş yedi il. Şimdi Türk Kızılay'la birlikte dolaşıyorum. elli bir ile vardık. Tabii burada müthiş bir çaba var, bir uğraş var. Dolayısıyla Ekovitrin yöneticileri hatırladı. Benim de çok hoşuma gitti. Samimi söyleyeyim. İnsan arıyor.
Yılın Starları anketi sonucunda Vakıfbank Türkiye'de Yılın Bankası seçildi. Yılın Bankası ödülünü almak üzere Vakıfbank Genel Müdür Yardımcısı Sayın Osman Demren'i sahneye davet ediyorum.
Ülkemizin gerçekten çok kendi alanında başarılı olan yayın kuruluşlarından biri tarafından e, hazırlanmış olan ve yani seçimle aldığımız böyle bir ödülden çok mutluyuz. Bankamız ve şahsım adına hakikaten mutluluk duyuyorum yani.
T T Net Yılın Starları anketi sonucunda iletişim sektöründe yılın şirketi seçildi ve T T Net'in ödülünü almak üzere Genel Müdür Yardımcısı Sayın Abdullah Orkunkaya'yı sahneye davet ediyorum.
T T Net geçtiğimiz günlerde altıncı yılını kutladı. Aslında yeni bir şirket sayılabilir. Daha altıncı yılını kutlayan bir şirket olarak böylesine önemli bir ödülü almış olması bize gurur veriyor. Tabii önemli olan sadece bu senenin değil, önümüzdeki yılların da star olabilmek. Bunun için çalışmamıza devam edeceğiz.
Sağlık sektöründe yılın şirketi Acıbadem Hastaneleri oldu. Şimdi ödülü almak üzere Acıbadem Kurumsal İletişim Koordinatörü Sayın Zeynep Çuhacı Ayaz'ı sahneye davet ediyorum.
Öncelikle bu takdirinize çok teşekkür ediyoruz. Acıbadem Sağlık Grubu artık dünya sınırlarını zorlayan bir sağlık grubu olarak iki bin on ikiye çok hızlı başladı. Yurt dışı yabancı ortağımızla birlikte sadece Türkiye'de değil, dünyada da bir Acıbadem markasıyla bir sağlık alanında büyük bir atağa gireceğiz. Geçmiş dönemde yaptıklarımızla da kuşkusuz Türkiye'nin yükselen trendinde sağlıkta da önemli bir payını almış durumdayız.
Metin Doğan, Ekovitrin okuyucuları tarafından Balkanlarda yılın başarılı iş insanı seçildi. Sayın Metin Doğan'ın ödülünü almak üzere Sayın Fatih Çiftçi'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Metin Doğan kendisi yenilikçi, çok değerli bir kişiliktir. Bizim gibi genç girişimlere, ülkeye yüksek katma değerli fikirlere maddi manevi destek sağlayan çok yenilikçi bir kişiliktir. Ben kendisi adına gerçekten çok büyük gurur duyuyorum bu ödülü layık görülmesi, görülmesinden ötürü.
Ve sırada yurt dışında yılın sosyal proje ödülü var. Bu hareketin kurucusu ve öncüsü olan Mehmet Okumuş'u şimdi sahneye davet ediyoruz ödülünü almak üzere.
Vizesiz Avrupa ile ilgili, Türk vatandaşlarının Avrupa'da vizesiz dolaşım hakkı ile ilgili yaklaşık dört yıldır önemli lobi ve kamuoyu çalışmaları yapıyoruz. E, medyadan genç arkadaşlarımız, bayan kardeşlerimiz Türkiye'nin dört bir yanından, Londra'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan, memleketim Rize'den e, arkadaşlarımız bize çok büyük bir destek verdiler. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Yılın Katılım Bankası ödülü takdim edilecek. Bu kategoride Kuveyt Türk Yılın Katılım Bankası seçildi. Kuveyt Türk'ün ödülünü almak üzere Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Hasan Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Yılın Sivil Toplum Kuruluşu ödülünü MÜSİAD Yurtdışı Teşkilatlanma Başkanı Sayın Emin Taha'yı sahneye davet ediyorum.
Şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra yeniden birlikte olacağız. Ekopazar'dan ve A T V Avrupa'dan sakın ayrılmayın.
Daikin. Havalar sizi hiç terletmesin.